Gülçiçek ne kadar da kirlenmişsin böyle sen. Ne yapacağız şimdi bunu biliyor musun?
Ne yapacağız?
Banyo zamanı. Gülçiçeği banyo ettireceğiz.
Çamur olmuş.
Evet, her tarafı çamur olmuş İkrasu. Çıkaralım elbiselerini. Güzelce banyo yaptıralım, tamam mı? Al çorabını.
Malzemelerini buraya koyalım oraya.
Tamam. Al şunu. Al. Al şunu. Şampuanını getir. Oh. Saçları da çok kirlenmiş. İkrasu tokasını açalım. Saçlarını da yıkayalım.
Suya mı dökeceğim?
Oh. Ellerime şampuan dök.
Anne ben
Dök. Nereye dökeceksin?
sen eline dök.
Gel. İkrasu yıkayacak Gülçiçeği. Yıka bakalım.
Süt.
Oh, dur su dökelim. Islansın. Sen yıka.
Dök. Buralara da dök.
Tamam, dur şimdi dökeceğim. Oo, nasıl da çamur akıyor İkrasu.
Evet.
Çok kirlenmiş bebek.
Köpük de akıyor. Bak saçlarına köpür köpür oldu.
Evet. Güzelce tertemiz yap saçlarını.
Dur anne.
Bak, bak buralar daha kirli.
Ama bırak.
Yüzünü de yıkayalım.
Onu bırak.
Oh, tertemiz oldu. Evet, biraz daha getir su.
Aa!
Biraz daha getir.
Çek.
Evet, bir tane daha döker misin?
Çekiyorum. Aa!
Daha köpük gitmedi İkrasu, biraz daha su getir.
Çamur da gitmedi daha. Şurada çamur var. Oralarda biraz su dökelim. Orada da çamur var. Aa!
Tamam, hadi bir tane daha dök.
Hadi ver biraz, sen tut şimdi, ben dökeyim. Kollarından tut.
Böyle bir sabunla yıkayalım. Mis gibi kokar.
Oo.
Oo.
Tutar mısın Gülçiçeği? Mis gibi olacak şimdi.
Anne.
Efendim.
Dur bir çiçeği şöyle yaslandırayım. Ben kollarımı kurulayıp geleceğim.
Oo. Evet, saçları tertemiz oldu. Şimdi böyle gel bakalım. Gel şimdi burasında banyo yaptıralım.
Oh.
Böyle ayaklarına dökelim. Oo, çok mis gibi oldu.
Anne.
Efendim.
İçine güneşim geliyor.
Sen de mi banyo yapmak istiyorsun küvette?
Evet.
Oh, mis gibi oldu.
Mis gibi mis gibi. Güzel kokuyor.
Oh, güzel kokuyor mu?
Sen de kokla.
Şöyle yüzdürelim mi? Evet.
O zaman, o zaman böyle.
Evet, çok güzel. Şimdi sırtından dök suyu. Şimdi sırtından suyu dök.
Birazcık mı?
Hepsini. Tertemiz olsun. Oo. Oh, tertemiz oldu.
Şimdi kurulama bak.
Şimdi havlusunu getir. Biraz su kurulayalım mı bebeğim?
Ne?
Şöyle.
Ne? Şakasını da tak. Öyle de. Nga, nga diyeceksin.
Tamam. İkrasu, bebeğimiz banyosunu yaptı. Mis gibi oldu. Şimdi kurulayalım saçlarını.
Ben de biraz ayaklarını kuru zaten.
Evet, her tarafını güzelce kurulayalım. Saçlarını kurulayalım.
Sen bırak.
Kurula bebeği. Elbiselerini getirir misin? Elbiselerini giysin. Evet, şimdi elbiselerini giydireceğiz. Ben bezini taktım. Sen de diğer elbiselerini giydir, tamam mı İkrasu?
Hmm.
Diğer çorabını da ben giydireyim.
Ben de bekleyerek koltuğa atıyorum.
Evet, şimdi kazağını giydirelim. İkrasu. Saçları kaldı. Saçlarını da toplayalım.
Al bunu.
Evet, ne kadar güzel oldu değil mi İkrasu? Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay. Hoşça kalın.